Merhaba çocuklar. Biz bugün Barbaros ve Aslan Bebek'le parka geldik. Parka çok güzel bir kaydırak yapmışlar. Şöyle uçağa benzetmişler. Çocuklar çok beğendi. Oradan binemezsin anneciğim. Yürü, merdivenlerden çık. Bak merdivenler o arkada. Geç. Geç oradan, merdivenlerden çık, kay hadi. Efendim. Hadi merdivenlere geç. Başka yerden çıkamazsın. Hadi bakalım. Seni bekliyoruz, kay bakalım. Maviden mi kaymak istiyorsun? Kay bakalım. Hadi seni bekliyorum. Aferin. Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Bu ne?
Yer, evet yeri çok güzel yapmışlar. Renk renk yapmışlar anneciğim. Düştüğünüz zaman dizleriniz acımasın diye yumuşak zemin yapmışlar. Hadi şimdi merdivenlerden çık. Şu uçağın içinden geç. Olur mu? Çok güzel yapmışlar değil mi? Uçak yapmışlar.
Ha?
Hadi merdivenlerden çık.
Su?
Evet, şu alttan geçebilirsin istersen. Oradan geçebilirsin. Hadi geç. Bak merdivenler karşıda. Bak karşıda merdivenler.
Evet.
Aferin, hadi geç. Seni burada aslanla bekliyoruz. Uçağın içinden kay. Hadi. Bize el salla.
Hadi bu.
Oradan çıkamazsın ki.
Abu bu.
Evet, oradan kayacaksın. Bak cam yapmışlar. Camdan bize el sallayabilirsin.
Abu bu.
Tamam ama önce merdivenlerden geçmen lazım. Çık merdivenlerden. Aslan bebek. Sen parka mı geldin? Aslan şaşırmış bir şekilde etrafını izliyor.
Gelsene buraya.
Hadi kay, bekliyoruz seni. Kay bak, kardeşi de burada.
I buy
Kay, bekliyoruz seni.
I'm taller.
Hadi hadi kay, bekliyorum.
I'm bu.
Bir şey olmaz, kay, seni bekliyorum.
I do
Tutacağım ben seni, gel.
And I mama.
Kay, tutacağım ben seni.
I'm
Tamam, geri çık o zaman. Korkuyorsan geri çık.
Üç, beş,
Camdan el salla bize Barbaros.
dört,
Camdan ayağa kalk. Ayağa kalk. Seni bekliyorum hadi. Aa, merhaba. Kardeşine el sallamak ister misin?
Baby.
Barbaros onun içinden korktu. O yüzden düz kaydırakta kaymak istiyor. Hadi kay bakalım anneciğim.
Abu. Abu.
Evet, aferin sana.
Abu
Ne?
Bu ne yapıyor?
Onu yer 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 zemin yapmışlar anneciğim. Siz düşünce bir yerinizi kırmayın diye yumuşak zemin yapmışlar ve renkli yapmışlar. Renk renk rengarenk yapmışlar. Beğendin mi?
Hı?
Güzel mi olmuş?
Ay,
Hadi kay. Aferin. Bak düştün, gördün mü?
Hı?
Yumuşacık.
Hı?
Hiçbir şey olmadı sana.
Ay.
Barbaros, şu oyuncağa da binmek ister misin?
Hı?
Ona oturuyorsun, böyle çevireceğim seni.
Ta.
Binmek ister misin? Deneyelim mi? Evet, yeni oyuncak keşfetmeye gidiyoruz. Kaydıraktan kaydık. Otur bakalım. Otur. Bak ben seni böyle çevireceğim. Bak. Gördün mü?
Açıyor.
Sevdin mi?
Açıyor abi.
Çoğa ne?
Abi.
Güzel mi?
Abi.
Bebe burada. <laughs> Bebeği mi kaybettin? <laughs>
Dur abla video çek.
Yeterli mi?
Ay.
Ama başın döner, inelim. Hadi in. Hadi in, başın döner.
Ay hayır.
Dönmüyor mu? Tamam, o zaman abiler de binsin, onlarla da dön. Hadi.
Abi adı.
İnecek misin? Tamam, hadi gel.
Ya.
Efendim?
Abu.
Ne yapalım?
Abu abu.
Arkadan mı sallayayım? Olur, arkadan sallayayım seni. Hızlı mı sallanmak istiyorsun?
Du. Baba de.
Ay, aslana çarpmayalım. <laughs>
Açıyor.
Barbaros niye oturdun?
Abi abi.
Yoruldun mu?
Hı.
Ama çok az oynadın.
Ah.
Daha on dakika olmadı geleli.
Hı.
Çok çabuk yoruldun.
Dur.
Hadi kalk kay.
Hadi hadi hadi.
Hadi koş koş koş. Aferin sana. Aa. Barbaros, kardeşinle seni bekliyoruz. Oo.
Abi. Abi.
Ayakkabının bandını kapat. Aferin. Hadi kay, seni bekliyorum.
E burada.
Hı? Evet, orada da bebek var.
Abi.
Kay kardeşim, bak seni bekliyor. Sana bağırıyor kayman için.
Anne dedi ki.
Yok, düşmezsin ona. Gel.
Hadi abi.
Aferin.